Herkesin çok iyi bildiği bir Grimm kardeşler masalı var malumunuz. Hansel ve Gretel. Tabir yerindeyse şu anda Hansel ve Gretel'in yürümüş olduğunu düşündüğüm bir mekanda yürüyorum. Tam ormanın ortasındayım. Nereden geldim, nereye gidiyorum konusunda çok net de bir bilgim yok. Evet, Avusturya'nın ormanlarından birisindeyim şu anda. Hakikaten burada muhteşem bir renk cümbüşü var. Renk cümbüşünün yanında harika da sesler duyuyorum. Bir yandan yanımda akan ırmağın sesi var. Bir taraftan bazen ara ara kendini gösterip kayboluveren kuşların sesi var. Yaprakların hışırdaması var. Hafif bir rüzgar sesi var. Ve yeşilin, kahverenginin, sarının inanılmaz harika tonlarını burada gözlemleme fırsatı var. Kayaların üzerindeki yosunlardan tutun, ağaçların yapraklarına kadar, yerdeki rengarenk çiçeklere kadar inanılmaz bir renk cümbüşü var. Ve bu yollarda yürürken insan inanılmaz harika bir temiz havayla ciğerlerini dolduruyor. Elbette ki yine bu güzel ormanın kendine has bazı güzel kokuları, ıtırları var. Onları da tekrar burnumuzla hissedebilmek, nefes alırken onlardan da istifade etmek gayet mümkün. Ormandaki bu ilerlememizde bize eşlik eden patikaya da dikkat etmek gerekiyor. Çünkü bazı ağaçların kökleri çok yayılmış bir şekilde yolu da kaplamış durumdalar. Bugün hava çok güneşli değil. Bundan dolayı zaten gölgelik olan bu orman çok daha daha karanlık ama hala gene çok güzel bir ışık gözlemleme bir gözlemleme fırsatı var. Ee, burada yorulanlar için birkaç yere bank da koymuşlar. Yolun uzunluğundan dolayı. Bakalım en sonunda nereye çıkacağız. Ama zannediyorum nereye çıkacağımızdan ziyade yolun kendisinden yararlanmak, yolun kendisinden keyif almak lazım. Çünkü varıştan ziyade bu yolun bize öğrettikleri, içinde bulunduğumuz zaman hissettiklerimiz ve yaşadıklarımız varacağımız yerden çok daha değerli diye düşünüyorum. Hepinizi bu güzel ormandan, bu renk cümbüşünden, bu seslerin birbirleriyle inanılmaz bir ahenk oluşturduğu Avusturya ormanından selamlıyorum. Sevgiler, kucaklıyorum hepinizi. Görüşmek üzere.